Biz buraya Allah'ın dinini anlatmaya geldik. Kimsenin gönlünü yapmaya gelmedik. Şakşaklanmaya da gelmedik. Allah'ın dini neyse onu anlatıyoruz arkadaş. Allah'ın dinini koruyacaksın ki Allah da seni koruyacak. Müslümansan Müslüman gibi yaşayacaksın. Müslüman adetleriyle yaşayacaksın. Bak yine Aralık geldi. Yeni yıl değişecek. Evet bu yeni yıl 2021 olacağız değil mi? Bu bir tarih bu takvim. Bu son dönemde bu kullanılıyor. Müslümanların asıl takvimi hicri takvim değil mi? Kaç senesindeyiz hicri? Söyle. Bilmiyorsun değil mi? Bin küsür. Bin küsür, kolay o kolay olan. <laughs> Bin küsür kolay o. Bilmiyoruz kullanmıyoruz çünkü. Tamam artık dünya hicriyi kullanmıyor olabilir ama sen acı gözücüyle takvime bak ya. Bizim kendi takvimimiz o 1442. 1442'deyiz şimdi biz. Tamam şeyi kullanıyoruz. Miladiyi kullanıyoruz. 2021'e geçeceğiz. Tamam kardeşim. O takvim para yatırıp maaş alma, kirayı ödeme o günlerimiz için kullanıyoruz. İyi de arkadaşım sen yeni bu yeni yıl değişirken niçin Hristiyanlar gibi parti yapıyorsun ya? Niçin Hristiyanlar gibi kutlama yapıyorsun? Başı kapalı kadınlar sosyal medya mecralarında Christmas yazısının önünde resim çekiliyor. Evine ağaç kuruyor Arif. Müslüman bu adam ya. Benim oturduğum evin sitede karşı tarafta baktım ağaç kurmuş adam. Kapısını çalsam Müslüman da adam ya. Sen hiç kurban bayramında kuzu kesen Hristiyan görüyor musun? Seni tebrik ediyor mu? Ya ne güzel Müslümanların bayramıymış. Avrupa'da izin bile vermiyorlar fabrikada kurban bayramında öyle değil mi? Ama şimdi git Avrupa'da kapandı her yer. Bir haftaya kapanıyor. Çünkü dini bayramları. Bunların yıl dönümü Hazreti İsa'nın doğumu diyor. O tarih de yanlış. Ama velev ki doğum günü Hazreti İsa'nın. İçki içerek mi kutlanır lan bu? Peygamberin doğum günü şarap mı içilir? Ya gülme arkadaş bunu burada da yapıyor adamlar ya. Çıkın çarşılara her yerde Noel Baba şeyi var. Papaz o papaz o bildiğin kilise papazı Noel Baba dedikleri adam. Onun bir de adı var. Unuttum ben bilseydim bakar getirirdim size. Papaz kilise papazının çocuklara kostümünü kullandırıyorlar. Büyük şehirlerin gidin çarşılara. Merkeze de siz de gidin görürsünüz. Yeni, yeni yılınız kutlu olsun diye Noel Baba resmi asmış herif. Çam ağacı koymuş oraya. Çam ağacı da onlarda dini bir olgudur. Ne demek o biliyor musun? Hazreti İsa diyor gökten indiğinde bir çam ağacının tepesine inecek diyor. Hristiyanlıkta anlayış bu. O yüzden yeni yılda evlerine Hristiyanlar çam ağacı kurarlar dini bir iş çünkü. Senin evinde ne işi var? Sen Müslüman değil miydin? Şimdi korona var da yasak Allah'tan. Rezervasyonlar bir ay önceden başlıyor. Yeni yıl kutlamaları. Otellerde, barlarda, diskolarda. Yaşasın yeni yıl diye. Ulan yeni yıl bir yıl gitmiş ömründen. Otur muhasebe et. Neyi eksik yaptım, neyi fazla yaptım. Değil mi? Yaşımdan bir gitmiş. Ölüme bir sene daha yaklaşmışım. Bunu muhafaza etsen arkadaşım Biz de dua edelim. Allah bizi İslam'la yaşayan kullarından eylesin. Müslümanız diyoruz ama Müslüman gibi yaşamıyoruz. Her tarafımızı değiştirdiler. Ya bari dinimizle oynamayalım ya. Kurban bayramından çok yeni yıla ihtiram ediyoruz. Ramazan bayramından çok yılbaşı eğlencelerine ihtiram ediyoruz. Bir de çıktı cadı bayramlarına kadar başladık kutlamaya. Ya bu kadar gavurun meraklısı olunmaz ya.